Merhaba değerli gençler. Bugün divan edebiyatının en yaygın nazım şekli gazeli göreceğiz. Gazelin kelime anlamı kadınlarla sevgi üzerine sohbet etmek demektir. Sevgi, kadın, içki temalı şiirlerdir. Aruz ölçüsüyle ve beyitler halinde yazılırlar. Beyit sayısı beş ile on beş arasında değişir. Uyak düzenleri A A, B A, C A şeklinde devam eder. Gazelin ilk beytine matla, son beytine makta, en güzel beytine beytül gazel veya şah beyt denir. Şair isminin geçtiği beyte, ki isme biz ne diyoruz? Diğer adı ne? Mahlas. Yani şairin mahlasının geçtiği beyte taç beyt adını veriyoruz. Divan şiirlerinde konu ve anlam bütünlüğü yoktur. Yani şiirin başlığı olmadığı gibi şiirde anlam birliği de yoktur. Nasıl? Örneğin birinci beytte aşktan, ikinci beytte ayrılıktan, üçüncü beytte insan sevgisinden, dördüncü beytte İstanbul'a duyulan özlemden bahsedilebilir. Dolayısıyla gazeller için de aynı durum geçerli. Ancak konu birliği yani anlam bütünlüğü olan gazellere yek ahenk gazel diyoruz. Bütün beyitlerin aynı güzellikte olduğu gazellere yek avaz gazel denir. Zaten avaz söyleyiş demek. Yani aynı söyleyiş güzelliği varsa bütün beyitlerde buna yek avaz diyoruz. Yek Farsça'da tek yani bir demek. Divan edebiyatını tanımlarken, özelliklerini anlatırken diyoruz ki hayali, soyut, gerçeklerden kopuk bir edebiyattır. Dolayısıyla gazel de divan edebiyatı nazım şekli olduğu için aynı şekilde gazelde anlatılan konu hayali bir konudur. Yani anlatılan olay olmadığı gibi orada geçen kişiler de tamamen hayali kişilerdir. Gerçek dışı, tamamen kafada oluşturulmuş, kurgulanmış bir dünya vardır. Divan şiirlerinde dil Osmanlıcadır. Bakın Osmanlıca bir yazı dilidir. Yani konuşma dili değildir. Osmanlı Devleti zamanında da yazı dili Osmanlıcaydı ama halk Türkçe konuşuyordu. Yani İstanbul'un köylerinde bile insanlar Arapça ve Farsça bilmediği için bugün sizin konuştuğunuz Türkçeyi konuşuyordu. Ancak padişahın sarayında sadece yüksek zümreye hitap eden divan edebiyatı kullanılıyordu. Ki bakın divan edebiyatının diğer adı nedir? Saray ya da salon edebiyatı. Divan şairi divanında neyi topluyor? O divan dediğimiz kitapta gazel, kaside, şarkı, murabba gibi şiirlerini topluyor. Bu ön sözde ya da kasidenin metiye bölümünde padişahı, sadrazamı, beyi, paşayı övüyordu. E tabi övülen kişi de, ki bu genellikle de padişah ya da devlet adamıdır. Övülen kişi de ne yapıyordu şaire? Bir kese altın, bir yerden bir arsa, bir yerden bir arazi veriyordu. Yani divan edebiyatında sanat ve sanatçının işlevi buydu. Toplumun çok az bir kesimine, ki biz buna yüksek zümre diyoruz. Bunlar sadece padişahın sarayında yer bulan insanlardı. Yine şiirlerin dili ağır ve anlaşılmazdır. Sarayda bu üç dili bilen, yani Osmanlıcayı kullanabilen kişiler tarafından okunduğu, yazıldığı için sadece çok az bir kesime hitap etmiştir. Gazeller konulara göre sınıflandırılabilir. Sevgi, sevgiden duyulan mutluluk, aşk ızdırabı, ayrılık gibi konular işleniyorsa buna Aşıkane gazel diyoruz. Rindin kelime anlamı hayata kayıtsız, hayatı çok ciddiye almayan, biraz daha rahat yaşayan demek. İçki, sarhoşluktan duyulan mutluluk, meyhane, kayıtsız yaşam temalarının işlendiği gazellere rindane gazel diyoruz. Şu kadınlar için kullanılan bir tabirdir. Çok güzel kadın demek. Kadın ve kadın güzelliklerinin anlatıldığı gazellere şuhane gazel diyoruz. Eğitici ve öğretici gazellere de hikemi gazel adını veriyoruz. Bu gazeli incelemeye çalışalım. Divan şiirlerinde dil ağır ve anlaşılmazdır. Bu gazelde de bilmediğiniz pek çok kelime var. Bu yabancı kelimelerden birkaç tanesini görelim. Örneğin çeşm göz, müjgan kirpik, zahmı sine, bakın bir Farsça tamlama, yaralı gönül demek. Tamlamalar bu şekilde gösterilir Osmanlıca'da. Peykan okunucu, mesela mehcur ayrılmış, dehr zaman, hicran ayrılık, mey içki. Bu tip kelimelere divan şiirlerinde çok denk gelebiliriz. Şiirimizi önce biçim olarak inceleyelim. Ne demiştik? İlk beytine matla denir. Örneğin bu şiirin şu birinci beyti nedir? Matla. Son beytine, yani şuraya ne diyecektik? Makta. Son beyte makta. Aynı zamanda şairin adının geçtiği beyte, bakın adı burada. Buna ne diyorduk? Diğer bir adı neydi şairin adının? Mahlası değil mi? Adı ya da mahlasının geçtiği beyte ne diyoruz? Taç beyt. Taç beyt. Taç beyt diyoruz. En güzel beytine Beytül Gazel denir. Tabii pek çok yabancı kelime olduğundan bu şiiri anlamanız mümkün değil. Çünkü bunları biz günlük hayatta kullanmıyoruz. Ama az önce baktığımız yabancı kelimelerden sonra şiirin üçüncü beytini en güzel beyt olarak alabiliriz. Buna karar verdiysek buna ne diyeceğiz? Beytül Gazel. Yani en güzel beyt. Beytül Gazel diyeceğiz. Bütün beytlerinde aynı söyleyiş güzelliği varsa buna yek ahenk gazel diyorduk. Örneğin bunda belli bir söyleyiş güzelliği var. Bunun için o tabiri kullanabiliriz. Evet, şimdi şiirimizin konusunu ve temasını yazalım. Gözlerini kapatma, kirpiklerin üst üste gelmesin, yaralı gönlüme okun ucunu vurma. O sevgili açtığı yaralı gönlüne elmas tozu eker, olsun benim için bu ihsandır, yani güzel bir şeydir. Ey sevinç, gönülde üzüntü var, şimdilik gelme. Çünkü bir evde misafir misafir üstüne gelemez. Yardan ayrıyken gurbet dillere düştük, zaman bize hep ayrılıkları gösterdi. Hem içki içmez hem de güzel sevmez demişler. Tabi burada hakkın kelimesi bakın e, doldurma bir kelimedir. Çünkü aruz ölçüsüne uydurmak için, yani bunun bir anlamı yok burada. Rasihe iftira atmışlar. Konusu aşk ve aşk acısından duyulan memnuniyet. Evet, şiirin konusu sevgiliye ve onun ızdırabına duyulan özlem.
Temayı konudan çıkaracağız. Bir iki kelime. Aşk acısı ve ayrılık. Ne demiştik hatırlayalım. Divan şiirlerinde soyut ve hayali bir alem vardır. Yani şair sevgiliden, ızdıraptan, özlemden, aşk acısından bahsediyor ama gerçekte böyle bir aşk da yok, sevgili de yok değil mi? Bu tamamen hayali bir alem. Dil ve üslubundan bahsedelim. Dil ve üslubu hakkında ne diyebiliriz? Arapça ve Farsça kelimelere çok fazla yer verildiği için şiirin dili ağır ve anlaşılmazdır. Divan şiirindeki gazel konu yönünden halk edebiyatındaki koşmaya benzer. Çünkü koşmalarda da konu genellikle nedir? Sevgi, tabiat, ayrılık, özlem. Şiirin konusu ve teması şiirin muhteva yani iç özellikleri oluyordu. Şimdi şiirimizin şekil özelliklerini bulalım. Neydi şekil özellikleri? Ölçü, uyak, uyak şeması, nazım birimi ve nazım şekli. Evet, aruz ölçüsünü çok fazla işlemeye gerek yok. Her ne kadar kitaplarınızda olsa bile, yani bugün artık kullanılmadığı için, herhangi bir şekilde insanlara gerekli de olmadığından bilgi olarak bilin yeter. Nasıl yapıyoruz? Ünsüzle biten hecelerin altına çizgi çekiyoruz. Mesela ünsüzle bitmiş çizgi, ünlüyle bitmiş nokta, ünsüzle bitmiş çizgi, ünsüzle bitmiş çizgi. Üzerinde inceltme işareti bulunan harf iki ses sayıldığı için buna çizgi. Son hece ünlüyle bitse son hece her zaman çizgiyle biter. Bu şekilde aruz kalıbını çıkarıyoruz. Tabi aruz kalıplarıyla yani faalatün, mef'ulü, mefaülün bunlarla vakit kaybetmeye gerek yok. Ama aruz kalıplarının şöyle çıkarıldığını bilin, bu yeterli. Evet, şimdi uyak ve redifini bulalım. Nasıl yapıyorduk? Hatırlayalım. Önce mısrağın sonlarında uyumlu sesleri buluyorduk. Bakın üstüne üstüne uyum var mı? Var. Müjgan ve peykan kök halindeki kelimeler. Önce redifi buluyoruz. Redif mısrağın sonlarında görevi aynı olan ekler ya da kelimeler. Kelimemiz aynı. Üstüne kelimesi anlam yönünden de aynı olduğuna göre aynı kelimelere direkt redif diyoruz. Bakın redif yazıyorum. Redif dedik. Bakıyoruz uyumluluk devam ediyor. N ve A sesleri de uyumlu. Nerede bütün uyumluluk? G'de. Bakın G, K. Bunlar aynı ses değil. Burada kelime köklerine geldik. Kelime köklerinde iki tane ses benziyor. A ve N sesi. İki ses benzerliğine ne diyoruz? Tam uyak. Yazıyorum. Tam uyak. Tabii tam kafiye de diyebilirsiniz. Neden redif aramadık? Redif olması için ne olması gerekirdi? İkisinin de mesela iyelik eki, ikisi de çokluk eki, ikisi de aynı zaman eki olsaydı redif arayabilirdik. Ama burada kelime kökü olduğundan aynı görevde olması zaten mümkün değil. Dolayısıyla kelime köklerindeki iki ses benzerliğine tam uyak dedik. İkinci beyitte ve üçüncü beyitte mısrağın sonlarında aynı sesle biten kelime yok.
Dördüncü beytte var ama gurbete, üstüne, gurbet kök, e haleki. Burada da üst kelimenin kökü, üstü, kimin üstü? Onun üstü. Üçüncü tekil kişi iyelik eki. N kaynaştırma sesi ya da yardımcı ünsüz diyebilirsiniz. E halekidir. Bakın E haleki, E haleki. Neydi halekleri? Aynı ek olduğuna göre redif. İkisi de haleki olduğuna göre görevi aynı. Dolayısıyla bunlara redif diyeceğiz. Ondan önce ne var? T. Burada N var. T ve N aynı ses olmadığına göre burada artık uyak arayamayacağız. Evet, şimdi uyak şemasını çıkaralım. Nasıl çıkarıyoruz uyak şemasını? Her dizenin karşısına bir çizgi. Her dizenin karşısına çizgi. Aynı şekilde bakın çizgi, çizgi, çizgi. bir, iki, üç, dört, beş tane çizgi çektik değil mi? Bakıyoruz hangi heceyle bitmiş? Üstü ne? Ne? Buna A dedik. Üstüne. Burada da N hecesiyle bittiği için yine A diyoruz. İkinci beyte geçtiğimiz zaman sesimizi değiştiriyoruz. En son A demiştik. Buna B diyeceğiz. Şu B. Üstüne aynı şekilde her beyt sonunda sürekli tekrar ettiği için buna A diyeceğiz. Sürur. Yeni bir beyte geçtiğimiz için C dedik. Üstüne üçünde de aynı. Yine ne diyoruz? A. Aynı şekilde yeni bir beytte yeni bir önce harf veriyoruz. D. Üstüne bakın hepsinde aynı. Yine A. Aynı şekilde yeni bir beytte E. Tekrar ettiği için A. Şiirimizin nazım birimini bulalım. Her bölümde iki dize olduğu için buna beyit diyoruz. Beyit. Nazım şeklini bulalım bir de. Nazım şekli. Nazım şeklini bulalım. Beyitlerle yazılan sevgi, ayrılık, özlem gibi konular işleyen divan şiirlerine gazel diyoruz. Demek ki nazım şeklini nereden anlıyoruz? Konusundan ve beyitler halinde yazılmasından anladık. Bir de Baki tarafından yazılmış bir gazel var. Yine aynı şekilde bakın ilk beytine ne diyeceğiz? Matla. Son beytine makta. Aynı zamanda şairin adı Baki. Bakın mahlasının geçtiği buraya ne diyeceğiz? Taç beyt. Bunun da uyak ve redifini bulmaya çalışalım. Baktık uyumluluğa. Beni aynı, saldun aynı, kavgalara, sevdalara. A, R, A, L, A, A. Ortak D ve G'de uyumluluk sona eriyor. Demek ki A'dan itibaren bir uyumluluk var. Neydi kuralımız? Önce redif, sonra uyak yani kafiye aranır. Redif öncelikle eklerde, uyak kelimelerin köklerinde aranır. Aynı kelimeler zaten redif olur. Beni, beni. Kelime aynı ben. Dolayısıyla bu redif olur.
Çünkü aynı anlamlı kelime zaten. Buna direkt redif dedik. Saldun, saldun. Osmanlıca kelimeler olduğu için yani saldın diye değil de eski Türkçe'de saldun diye söyleniyor. Bildiğimiz salmak eylemi yani. Dolayısıyla aynı kelime olduğu için bunları ne yapacağız? Saldına kadar uzatacağız. Ee, ek almış kelimelerimize bakalım. Kelimenin kökü ne? Sevda. Sevdalar, lar çokluk eki. Sevdalara a bildiğimiz yönelme yani e hal eki. Kavga yine eski Türkçe'de gavga şeklinde söyleniyor ama bildiğimiz kavga. Kavga kök, lar çokluk eki, a hal eki. O halde redifi nereye uzatacağız? Çokluk ekine kadar uzatacağız. Buraya kadar ne? Redif. Şimdi gelelim kavga ve sevda. Kaç tane ses benziyor bakın. A'lar. A'lar benziyor sadece değil mi? Sadece A'lar benziyor değil mi? G ve D var. Onları aynı ses olarak almıyoruz. Tek ses benzerliğine ne diyorduk? Yarım uyak. Gazelin bir divan şiiri olduğunu nereden anlayabilirdik? Arapça ve Farsça kelimeler çok fazla yer tutuyor. Siz de zaten okuduğunuzda bakın bu şiiri anlayamazsınız. Öğretmeninizin bütün bu kelimelerin anlamını tek tek söylemesi lazım ki o zaman şiirin neden bahsettiğini ancak anlayabilirsiniz. Beyit yine divan şiirinin nazım birimidir. Divan edebiyatında önemli gazel şairleri kim var? Baki, Nabi, Baki, Nabi, Nedim, Fuzuli. Bunlar divan edebiyatındaki önemli gazel şairleridir.